Tam bir canavar yaptık biz, ben size söyleyeyim ya. Tam bir canavar araba yaptık şu an. Ama top speed. Bizim şu an sıkıntımız o. Ve araba o kadar zorlu yerden geçtim ki biraz önce. Nasıl kaza yapmadan drift yapa yapa devam ettim? İnanın anlamadım. Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Car Simulator ikide son zamanların en çok istenilen, yani o kadar çok yorum gelmiş ki aynı kişi bir sürü hesap açıp mı yazdı acaba acaba diye de düşünmüyor değilim. Nissan G T R'ı full yap abi diye, yani bilmiyorum, belki bir yirmi otuzdan fazla yorum vardı son videolarda. Çok fazla istek var. Nissan G T R'ın e, max yapılması, T altı yapılması konusunda. E, ben de bugün bu isteği geri çevirmeyeceğim arkadaşlar. Önce G T R'la normal bir şekilde stok halde bir top speed denemesi yapacağız. Ardından da abi araba ya kral. Daha sonra da e, T altı yaptığımızdaki aradaki farkı göreceksiniz. T altının gücünü göreceksiniz. Şimdi öncelikle bizim artık şunu biz bir çözdük arkadaşlar. Yani top speed için ne havalimanı ne de şey, e, stadyum bizim işimizi görmüyor arkadaşlar. Bizim en iyi top speed yaptığımız nokta hemen abi. Buradan gidiyorum. Siz de buralardan gidip top speed'inizi yapın. Her zaman aynı yerde yapıyoruz artık. Çoğunlukla burası yeterli oluyor zaten. Hele N O S geldi ki N O S geldiği için her yerde yaparız bundan sonra. Hiç problem olmaz ama şu an bizim en iyi top speed noktamız tam da burası abi. Buradan geliyorsun, tamam mı? Şöyle bir dönüyorsun ve direkt gazlıyorsun. Ve bakalım stok versiyonda bu arabanın top speed'i kaç? Daha sonra ufak bir drift testi yapacağım. Normalde nasıldı? T altı iken nasıl? Ona da bakacağız. Şu an iki yüz bir an afalladım. Tamam tamam tamam. Sıkıntı yok. Kontrol bende. Kontrol bende. Tamam. Şimdi buradan yardırıyorum. Burada görebilecek miyiz? Biraz göremeyeceğiz gibi geldi de bir. Hmm, göremeyeceğiz sanki. iki yüz doksan dokuzu gördüm ama e, devamı vardı gibi. Biz bununla kaç yapmıştık ki ya? Top speed. Uy, ne oldu be arabaya? Biz bununla kaç yapmıştık hatırlayamadım. Gerçekten hatırlayamadım. Bir tekrar bu tarafa yapacağız çünkü henüz top speed'i göremedik. Ya gördük daha önce biz bunu muhtemelen de ben şu an kaç olduğunu hatırlamıyorum. Ee, bir de buradan deneyeceğim, olmadı. Eski videoyla buraya bir montajlarız onu. Kaç yaptığımızı görürüz. Bir denememizi yapalım abi. Son deneme, eğer kaza yapmadan gidersem son. Kaza yaparsam daha giderim. Bir tur daha atarım burada. Şuradan geçerken hep saçmalıyorum. İyi, güzel oldu bu sefer. Polis çıkma be. Görürüz bu yolda, görürüz abi.
üç yüz on dördü gördüm. Unuttum. Vallahi unuttum ya. <laughs> Aa, polisten kaçtım bir an unuttum. Suya girdim direkt ve maalesef araba hacizde. Çıkaralım. Çıkaralım hacizden de devam edelim. Top speed'i göremedik. Ben şimdi buraya böyle bir koyarım. Eski videodan kaçmış. Daha sonra max yapıp T altı yapıp devamına bakarız arkadaşlar. Bu kadar da iyi olacağını tahmin etmiyordum açıkçası. Hızının özellikle. Şu an için iki yüz sekseni yine geçtim. Biraz yavaş yavaş dönüş yapayım şuralardan. Son düzlükte yine hızlanacağım. Orada top speed'i göreceğiz bu sefer. Merak etmeyin. Hızlanması çok güzel. Dönüşleri çok güzel arkadaşlar bu arabanın. Bakın. Bakın abi araba gidiyor ya. Sonuna kadar duvara kadar vuracağım. üç yüz on beş. Evet. Duvara kadar vuracağım dedim. Vuramadık bile. üç yüz on beş kilometrelik bir top speed'i var Nissan G T R'ın. Bu çok iyi arkadaşlar. Bu araba stok bir araba. Bunu anlayın. Stok bir araba bu henüz. Biz bunu fulllediğimizde bu araba. Şimdi arabayı bağlattık ya. Abi doksan iki bin sekiz yüz istiyor ya. Niye diyeceksiniz? E ben parayı ona göre ayarladım. E, max yapmak için. Max için şimdi yetersiz kalacak bu para. Ya abi olana bak ya. Arabanın top speed'ini göreceğiz diye yaşadığımız olaya bak. Şöyle bir şey yapalım mı? Ee, tam durun direkt şeye gidelim. Tamam mı? Direkt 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 hemen şeye gidiyorum. Atölyeye gidiyorum. Bu arabanın önce bir e, yapabildiğim kadar e, şeyini arttıracağım. E, T'sini, T üç, T dört, T beş, T altı kaça kadar gidiyorsa. En sonunda vaktim olmuyor. Ufak bir para kasmamız gerekecek arkadaşlar. Ardından da e, devamını yapacağız. Biraz gıcık bir durum oldu. Polisi unuttuk falan. Neyse yapacak bir şey yok. Şimdi başlıyoruz abi. Hadi bakayım. Yani ben bu beş yüzü sizin yorumlarınızdan yola çıkarak hesap ederek kasmıştım. Daha da az da olabilir, daha da fazla olabilir bilmiyorum. Bu tamam abi. Devam ediyoruz. Umarım çok bir eksiğimiz kalmaz. Kasarım hemen. Devam ederiz. Sıkıntı yok. Para kasma kolay arkadaşlar. Şu an T altı için Nissan G T R hazırlanıyor. Devam ediyoruz. Sanki para yetecek gibi ya. Ha, ne dersiniz? Egzoz sistemindeyim. N O S yapmıyorum arkadaşlar. N O S'u ekstra bir şekilde farklı videolarda olacak. N O S'u, e, şey olarak girmiyorum. Yani T altıda onu, e, saymıyorum. E, para abi para bitiyor ya. <laughs> Para bitiyor, para bitiyor, para bitiyor. Kaç eksiğimiz olacak acaba? Gerçi yetecek gibi ya. Ya da kıl payı kaçıracağız gibi. Hmm, aynen. Evet. Biraz ucundan kaçırdık gibi. Bakayım.
Yani bakıyorum abi. Hmm, aynen. on altı, bu da yirmi iki mi bu? Herhalde. Yani aynen abi, bizim bir elli bine ihtiyacımız var arkadaşlar. Şunu da taktık. T beşi taktık. T altıyı da taktık. Abi şu an arabamız T altı full artı, ya full artı full araç oldu. Yükseltilecek hiçbir şey kalmadı. Yani N O S'u yükseltme olarak görmeyin. O ekstra bir güç gibi bir şey yani. Biraz farklı. Ben onu saymıyorum oradan. Onu ekstra takacağız yine. O ayrı bir şey ama şu an arabamız T altı oldu. Ama bununla yeterli kalmayacak. Şimdi ben öncelikle bir, ee, şey düşünüyorum. Bunun bir rengini değişelim arkadaşlar. Rengini yine çok istenildiği için beyaz yapacağım. Beyaz rengiyle çok güzel olacağını düşünüyorum. Uy, araba var ya. Felaket olmuş. Direkt hızlanıyor. Direkt hızlanıyor ve çok hızlı bir şekilde hızlanıyor. Öyle yavaş mavaş değil. İşimiz var söyleyeyim. Üf, beyaz renkte çok yakıştı arkadaşlar. Lastik izini de değişeceğim. Tamam mı? Lastik duman rengini de ee, bir bakayım. Şöyle bakalım abi. Mor nasıl olur? Fena değil. Farklı bir renk olsun. Hep bilindik renkler değil. Jant rengimizi siyah yapalım. Ee, cam filmi gerek yok. Çıkartmalara şu an yani gerek yok arkadaşlar. T altı yaptık mı abi? Beyaz yaptık mı? Jantlarımızı siyah yaptık mı? Üf üf, arabaya bakın. Araba direkt hızlanıyor. Hiç öyle bekleme falan yok. Bu ne abi böyle? Vay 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 vay. Bu araba kaç basacak çok merak ediyorum şu an. Çok merak ediyorum. İnanılmaz bir canavara dönüştü şu an T altı yapınca. Çok hızlı gidiyor. Hmm, biz bununla e, top speed'i göremeyiz gibi geldi. Yani hızlı ama çok yüksek hızlara çıkıyor gibi bu araç. Deneyelim hadi bakayım. T altı yaptık ve şimdi farkı göreceksiniz. Biliyorsunuz önceden e, stokken top speed'imi gördünüz. Şu an abi daha şu yolda üç yüz bastık ya. Şu yolda üç yüz bastık bu arabayla. Daha neler, daha neler, daha neler. Aman kaza yapma. Güzel toparladım. Tamam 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 sıkıntı yok. Of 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 of. Bu ne bu ne bu ne bu ne? üç yüz yetmiş altıyı gördüm. Abi bu nasıl bir hız? üç yüz yetmiş altı daha arabaya bir şey yani bir şey yapmadık diyecektim. üç yüz yetmiş altı her ne kadar T altıda olsa Çok yüksek ama biz bu yolda göremeyiz arkadaşlar. Biz bir stadyum yapmamız gerekecek gibi duruyor. Hatta ve hatta ileride nos takıp da yapabiliriz. Çünkü biraz dedim ya size çok yüksek bir hızı var bunun, belli. Yani dört yüzün üstü çıkacak arkadaşlar bu arabada. Bak dört yüzün üzeri var bu arabada, net var. Ama kaç? Onu ben de bilmiyorum. Şimdi bu stadyum denememizi yapacağız. Burada gördük gördük göremedik. Bir kere de şu altta bir yol var ya uzunca havalimanının önünden geçen. Bir de orada deneyeceğim. Orada da belki görebiliriz. Göremezsek artık nos takınca göreceğiz. Sürpriz olarak kalacak. Daha göremediğimiz birkaç daha e, top speed göremediğimiz araçlar var. Onlara da bakacağız çünkü. Bakalım hadi stadyum denemesi başladı. Hatta dur ben şunu kullanayım. Gazı kesecek çünkü e, yoldayken. üç yüz yetmiş altı civarı bir şey gördük en son. Abi dönüşleri çok iyi oldu bu arabanın. Oo. Abi dönerken bile hızlanıyorum. Yani böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Ara ara şu kasmalar olmasa çok daha iyi olacak. Of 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 of. dört yüzü geçiyor. Abi dört yüzü geçiyor da ben bunu nasıl göreceğim? dört yüz altıyı falan gördüm. Çok rahat ve dahası da var gibi bunun. Abi nasıl göreceğiz? Nos takmamız gerekiyor. Nos'u başka zaman. Sürpriz bekleyeceksiniz. Abi ben de şu an çok merak ettim ama ya. Çok iyi gidiyor çünkü bu araba. Vay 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 vay. Dur bakayım bir iki. Abi niye kasıyor oradan dönerken ya? Çok gıcık oldum oraya. Dur bakayım belki görürüz ya. Ha? Göremez miyiz? Abi dört yüzü falan o kadar hızlı geliyor ki dört yüze. Dönüşleri inanılmaz iyi ya. Bak çarpmadan dönebiliyorum ve hızım da çok azalmıyor. Bak bu yolda bir top speed gelir mi? Sonuna kadar basacağım bu arada. Basıyorum. Abi bu ne ya? dört yüz yirmi yediyi gördüm ve hala gidiyordu. Bu arabanın top speed'i kaç abi? Bu ne böyle? Biz ne yaptık böyle? Çok yüksek hızlara ulaşıyor bu araç. Çok yüksek hızlara kaç bastığını bilmiyorum. Ben de bayağı heyecanla, merakla bekleyeceğim. Nos taktığımız günü sizde öyle duruyor yani. Bir daha duvara vurma riskini göz alarak basıyorum. Yok abi duvara vursan da göremeyeceğiz. Son tur, ardından aşağı ineceğim. O düz yolda bir kere basacağım. Oldu oldu olmadı. Sonraki zamanlara bırakacağız. Çok hızlı gidiyor yalnız bu araba. Abi felaket gidiyor ya. Şurayı dört yüzde bir dönsem düzlükte alırım gibi. Burada işte birazcık hızım kesiliyor. Kesilmese top speed görebiliriz gibi. Yine duvara kadar gideceğim.
Yok abi, dört yüz yirmi dört civarını stadyumda çok rahat demesek de görüyoruz. Ama dahası yok. Bu nasıl bir araba ya? Abi herhalde bizim son zamanların en hızlı arabalarından biri olacak gibi duruyor arkadaşlar. Yani şu an durum onu gösteriyor. İşler karışıyor söyleyeyim. Çok hızlı arabalarımız var. T altılar inanılmaz derecede arabaları güçlendiriyor. İnanılmaz derecede bir gün T altı yarışları yapacağız. Haberiniz olsun. Şimdi aşağı iniyorum. Aşağıda o düzlükte bir deneme yapmamız lazım. Hatta ondan önce gidene kadar ben bir drift testi yapacağım bu arabayla. Yani T altıdaki driftini merak ediyordum. Bir bakalım. Hmm. Mor renk de harika oldu yalnız. Hmm. Kontrollü. Çok iyi geçtik. Abi çok iyi. Gerçekten çok iyi bir drift var şu an. Söyleyeyim size. Ya bayağı iyi bir şekilde drift yapabiliyorsunuz. Bayağı kontrollü bir de. Tam bir canavar yaptık biz. Ben size söyleyeyim ya. Tam bir canavar araba yaptık şu an. Ama top speed. Bizim şu an sıkıntımız o. Ve araba o kadar zorlu yerden geçtim ki biraz önce. Nasıl kaza yapmadan drift yapa yapa devam ettim. İnanın anlamadım. Şu an bu yolun tam tersine doğru geleceğiz. Ya ileriden başlayacağız. Burada bir deneme yapalım. Oldu oldu olmadı. Artık yapacak bir şey yok. Yalnız üç yüzde de drift yapmazsın ya. üç yüzde giderken drift yapmaya çalışıyoruz. Yani arabanın durumunu görün arkadaşlar. Felaket bir şey oldu bu araba. Felaket. Çok güçlü bir araç haline döndü. Ha, N O S olsaydı pat diye görürdük top speed'i ama N O S başka zaman. Şimdi son bir deneme, ardından sonuçları göreceğiz arkadaşlar. Ve şu an için bakalım ne olacak merak ediyorum da göremeyiz gibi ya. Yok abi, göremeyiz. Zaten yol bitiyor. Çarptım. Çarpmasam da göremezdik, merak etmeyin. dört yüz yirmi beş falan o civarda bir şeyler gördük ama yetersiz arkadaşlar. Daha yükseği var bu arabanın, dahası var gibi açık yani. Bu daha hızlı gidiyor bu araba. Onu da artık başka zamanlara sakladık. Merak edin biraz. Heyecanlanın. Sabırsız olmayın ama. Devam edeceğiz arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere.